AKP tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilen Büyükşehir Belediyesi yasa tasarısını şiddetle eleştiren Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu, bu tasarıyla AKP'nin genelde Hatay'a, özelde de İskenderun'a ihanet ettiğini öne sürdü. CHP'li vekiller olarak tüm örgütleriyle birlikte bu tasarının karşısında duracaklarını ve bu oyunu bozmak için ellerinden geleni yapacaklarını vurgulayan CHP Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu, İskenderun Belediyesi hizmet binasına 500-600 metre uzaklıktaki mahallelerin 35 kilometre ötedeki yeni oluşturulacak bir belediyeye bağlanmak istenmesinin hiçbir akıl, mantık ve bilim ilkesine uymayacağını belirtti. Başta Adalet Bakanı Sadullah Ergin olmak üzere tüm AKP'li Hatay milletvekillerine seslendi ve insanlarımıza böyle bir muameleyi uygulamaya çalışırken hangi şehir planlamacısının düşüncesiyle hareket ediyorsunuz? Bunları sizler düşündüyseniz böyle bir fikri, böyle bir tasarıyı bir Hataylı olarak nasıl içinize sindiriyorsunuz dedi. AKP'nin yapmaya çalıştığının oy kapma, belediye başkanlığı kazanma kurnazlığından başka bir şey olmadığını da kaydeden Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu, bu tasarıdan sonra tüm AKP'li vekillerin Hatay sevgilerinden şüphe duymaya başladığını ifade etti ve İskenderun Adalet Sarayı, MKÜ Kampüsü, İskenderun Belediyesi'nin arıtma tesisi, Yelken Kulübü ve diğer yerler hepsi Arsuz ilçe sınırları içine katılıyor. Kendisini Hataylı gören bir siyasetçi böyle bir durumu nasıl kabullenir? 500 metre yürüyüp belediyeye varan bir vatandaşı nasıl 35 kilometre öteye gönderir diye konuştu. Milletvekili Dudu yeni oluşturulan Arsuz ve Defne ilçelerinin sınırlarına dikkati çektiği yazılı açıklamasında sosyolojik anlamda baktığımızda yeni oluşturulan sınırların mezhepsel duvarlar gibi olduğu açıkça görülmektedir. Sanki yeni ilçe sınırları belirlenirken bu tarafı Alevilerin, bu tarafı Sünnilerin gibi bir yol izlenmiş. Bundan dolayı başta Başbakan olmak üzere bu tasarıyı hazırlayan tüm AKP'lileri şiddetle kınıyorum. Ben bu durumu AKP'nin ve Erdoğan'ın da taraf olduğu Suriye oyununun ülkemizdeki ilk adımı gibi görüyorum. Çünkü yaşananlar ve ortaya konulan Hatay Büyükşehir tasarısı beni böyle düşünmeye zorluyor ifadelerini kullandı. AKP'nin burada hesap edemediği tek şeyin Hatayların binlerce yıllık kültür birikimi ve bu tuzağa düşmeyecekleri olduğunun da altını çizen Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mevlüt Dudu, AKP, Erdoğan ve bu tasarıyı hazırlayanların Hatay'da çıkartmaya çalıştıkları bir mezhep çatışması, bir Alevi-Sünni çatışması ya da kamplaşması hiçbir zaman hayata geçmeyecek ve geçirilemeyecektir. Biz de CHP'li vekiller olarak tüm örgütümüzle birlikte bu tasarının karşısında durarak bu oyunu bozmak için elimizden geleni yapacağız dedi.